Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berat. Bugün sizlerle Minecraft şehir kurmaya ikinci bölümünden hoş geldiniz diyelim. Ee, normalde bugün hayatta kalma videosu gelecekti. Ama maalesef hayatta kalma, yani burada bu kadar kasmıyor şehir kurmada, ama hayatta kalmaya girince çok büyük bir kasma oluyor. O yüzden ben e, cumartesi pazarları ya da sadece pazarları bilmiyorum, şu an kafam daha karışık. Bundan bir önce onu çekmeye çalıştım. Olmadı. Şehir kurma olarak sadece yapacağım. Ee, yani muhtemelen hafta sonları sadece şehir kurma gelir Minecraft'ta. Hayatta kalma çok zor gelir. Çünkü çok kasıyor. Onu çözebilirsem çözeceğim. E dediğim gibi şimdi bunun ikinci katını çıkacağım. Belki bugün ikinci katını çıkarım. Pazar günü de bunun üçüncü katını çıkar. Çatı katını, yani çatısını yapar. Bu binayı bitiririz. Sonra yan binaya geçeriz. Haftaya ona da geçeriz. Şimdi e, şöyle biz bunu kaç yapmıştık? Ben bunu sayarken siz de kanala abone olup like atıp bir de yorum yaparsanız çok sevinirim. beş tane yapmışız bunu. Siz de like atıp yorum yaptıysanız beş taneyi koyalım. dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. dört, beş. Böyle. Bunu da şöyle yapalım. Şimdi nasıl yapmışız? Şuralar full şey, üst böyle. Burada böyle. Bunlar da dur. Bunlar da böyle. iki, üç. Burada şöyle mi? Tamam, birinci duvar. Böyle nasıl? bir, iki. Biz muhtemel burayı da saydık değil mi? bir, iki, üç, dört. Duvar olarak öyle. Ay şöyle olması gerekiyor. Şu alt kat şunun gibi oluyor. Aynen, doğru doğru. Ama nasıl yapacağız onu? Bir saniye.
Nasıl oldu ya? Mantıken ben bunu çözüp geliyorum. Evet arkadaşlar, düzelttim ya. Şöyle oldu mantıken. Biraz şey hatası yapmışım. Ba- altta. Şunları bir tık üste attım. Yani üstü turuncuyu ikiledim yani. Çünkü diğer türlü şey oluyordu. Allah, bütün her şeyi atıyoruz, bekle, ne oldu? Bir saniye lan, ben ne yapıyorum? Ee, mantıken şöyle oluyor. Mesela burayı da şimdi ben şunları da bir üste çıkaracağım. Altı full turuncu yapacağım. Mecbur. Ee, ben ne anlatacaktım? Ha, şu. Mesela şura havada kalmıyor. Şura şöyle dümdüzlemesi oluyor. O yüzden bunu böyle yaptım. Burayı ben bir şurayı turunculaştırayım. Üstünde e, beyazlaştırayım, geliyorum. Şimdi arkadaşlar bir de mantıken ben şunu düşündüm. Hani biz tavanı full şu renk yapmıştık ya. Ya bu rengi yaptık ama alt katları şu renkler yaptık. E şimdi üst tavanda bu renk gözükecek ve e, şu şöyle dümdüz şöyle kalacak yani. Bunun üstüne şeyi getiremeyiz. Alttaki şu tahtayı getiremeyeceğimiz için alttaki tavanı bir tık daha küçülttüm. Yani bir tık daha küçülteceğim. Şimdi daha yapmadım. Şimdi şu duvarları yapayım ve şu e, şey yapayım. Alttakiyle üsttekini aynı bir hizaya getireyim. Şunları biz e, şöyle yapmaya başlayalım. Şimdi bura böyle üç. Bura full böyle. Son, abi bir tane daha varmış. Sonra şöyle. Burayı full düz gidiyorum. Aslında bura şey ya, yok yok, bura olmaz, tamam. Dur bakayım. Yok yok. Buraya balkon mu yapsam bir bir düşünmüştüm ama olmaz ya. Buraya çıkış olur. Bir yüz kat olur bu. Hatta biz bunu iki katlı yaparız. Aynen. Hatta burada balkon olur. Bak. Buradan giriş olur. Şuradan şöyle şuraya çıkış olur. Çok güzel aklıma fikir var, hemen onu yapacağım. Şimdilik şunu şöyle bir yap. Olur sonra öyle yapacağım. Orada bir kalsın öyle. Şöyle.
Hı, tamam dur. Bunu da şöyle yapalım. Evet, yaptım burayı da. Şimdi şu, bunun duvarlarını yapacağım da. Buradan giriş olsun. Şimdi burayı şey çekeceğime göre nasıl yapacağız? Mavi al. Şuradan çekeceğiz o zaman. Değil mi? Evet. Buraya kadar. İki kat yapacaktık değil mi biz bunu? Kat yapacaksak. Üstte full, tamam tamam. Ee, burayı da şöyle çek. Buraya kadar mı çekeceğiz bu? Bunu şöyle bir düşünürsek. Bunun üstüne onu yapacağımıza göre bunları kırmayacağız. Şöyle yapalım mı? Şöyle bir şey mi olacak? Yok, şöyle olması gerekiyor. Ama bura mavi. Bakayım. Oldu. Evet evet oldu. Sonra üstüne şey çekeceğiz. Bunun üstüne full onu çektikten sonra, değil mi? Dur bakayım. Sonra bunu full buna çek. Şimdi üstteki şeyi full atar mıyız? Atmayız. Daha mantıklı olur. Tamam ya, böyle böyle. Şimdi bunu böyle her yere şunu bir çekelim.
Sonra böyle buraya, buraya bir nevi böyle olacak. Tamamdır. Hmm. Burayı böyle çektik. Sonra şu altı artık kapatma vakti geldi. Ama şu alta inmek gerekir ya. Bunları falan hep şey yapacağım için. Aslında dur. Şuraya bir tane boşluk bırak. Şuna çık. Bak şuna da bir tane. Şunu şuna koyalım. Sonra bak şuna da bir tane. Bunlara da bir tane şöyle koyalım. Bunu şuraya çakalım. Şimdi bunun böyle bir hemen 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 hemen.
Şöyle. <clears throat> Şimdi şuna koyalım. Bura mı kaldı? Şunu da böyle. Ee, bura tamam zaten. Burada tamam. Burada tamam. Şöyle bir bakalım. Tamamdır herhalde. Bütün her şey oldu. Şimdi şunları çıkalım bir şunları. Ne kadar çıkıyoruz, bu kadar mı? Tamamdır. Böyle mi çıkıyoruz ki acaba? Bura karışıktı değil mi o? Dur burada bir kalsın. Şunu... Hmm. Böyle olacak o zaman, dur.
Şimdi şunlardan. Ama şurayı da tamamlamadık. Ne şimdi şurayı da bir... Ha burası şey değil mi lan, dur. Burası şey. Tamam. Böyle yapacağız. Bura hmm, kuvars basamak da herhalde ya bura. Değil mi? Aynen kuvars basamak. Ha direkt kuvars bloğunu yapmak varken neden bunu yaptığımı da bilmiyorum ama. Dur lan, doğru yapmışız. Yanlışa çeviriyoruz. Tamamdır. Bura cam değil mi lan? Ne alaka lan bura? Niye çıkamıyoruz onu da anlamadım. Tamam maviymiş bura. Böyle yapacağız.
Dışarıda bir yağmur başlayacak muhtemel. Bayağı gök gürüldüyor. Ee, şimdi mutfak şuraya yapacaktım ben. Ve buraya şu kuvarsları dizelim. Ee, şöyle şuraya kadar. Hmm, neydi onun adı? Demir çubuk muydu? Parmaklık. Şöyle de bir balkonu olsun ya. Ama tek sıkıntımız şu oldu. Şuraya balkon yapacaktım. Şuraya balkon yapacaktım. Maalesef o balkon buraya geldi. O yüzden bura böyle boş kalacak. Aklımdakini <laughs> buraya verdim.
Bir tane de şuraya mı yapsam diye düşünmüyor değilim. Hatta şuraya küçük bir tane yapacağım ya. Şöyle. Küçük bir balkon olsun buranın da da diyeceğim de. Ben bunu niye kapatmışım? Nasıl yaptım lan ben onu? Alt balkonu girdim. Yo, dur bekle, bura bir acayipleşti. Buraya daha doğru şey yapmadık değil mi? Doğru. Ancak cam lan bu. Buraya mı yapabiliyorum? Buraya yapayım. Yo, buraya da mı yapamıyorum? Buraya da yapamıyorum. Biz bir şunları bir yapalım da. Ona göre bakarız nere boş nere dolu diye. Ama bura bir sıkıntılı. Bunu hemen bir bakacağım. Böyle olması gerekiyor. Tamam. Hmm. Tamam, şimdi şuraya. Tamam. Daha niye bunun neresini yanlış yaptım bilmiyorum ama. Şöyle aslında yok. Şöyle bir genişliği büyük olsun. Tamamdır, bu da böyle olsun. Bunu tutan asla hiçbir şey olmaz. Dur bakayım, binaları tutan, bunları tutan bir şey oluyor mu ki lan? Ben bir saniye buna bakıp geliyorum. O kadar da yok, tutan yok yani. Ama tabii bu kadar büyük mü onu bilmiyorum. Şimdi ben bunun neresi kaldı? Şeyleri kaldı.
Şunu şunu şunu. Burayı zaten yapmışız. Burada tamam. Bura kaldı. Bura şey değil miydi? Burayı da yapmışız. Tamam oldu. Şimdi burada bunların ee, büyük harflerle yazınca tabii çıkmıyor. Biz hangi kapı yapmıştık? Şu kapı yapmıştık. Ben yine şöyle bir kal. Şuraya şunu. Şuna da şunu yaptık mı? Diyeceğim, bu kapı ne oldu? Oğlum sanki ha, şurada da var. Bakayım be. Bununla, onlar onunla. Uyuştu. Şimdi buna bir de iç cam yapsak şey yapalım, dur. Kapı bir git. Hmm. Şöyle bir merdiven. Dayı sen de hakikaten. <laughs> Şu hızlı yürüyordu. Hızlı yürüme hep karıştırıyorum. Koşmak varken. Şimdi ben nasıl yapacaktım var ya. Şuradan. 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 Buradan. Dın dın dın. Dın ondan sonra. Şöyle bir şey ben yapacaktım. Ama şu bunu ee, şunu da şöyle mi koyalım? Dur bakayım şöyle yürü yürü yürü. Tamamdır. Şöyle. Yok, bunu çıkamıyoruz. Şöyle de çıkıyoruz. Ne gerek var bilmiyorum ama yaptım yine de. Dur bakayım nasıl gözükecek.
Oo süper. Hop hop. Şimdi bunu bölümü burada bitirelim. Ee, yarınki videoda da bunun şu üst katlarını, tabanlarını ve çatısını yapıp bu binayı bitirelim. Bir de camlarını yaparız. Şöyle şuradan da ben bir ee, öyle yapalım. <clears throat> Yarınki videoda bunun camlarını, tavanını ve e, üst katını, yani üst demişim pardon, çatısını yapıp bitirelim bu binayı ve başka bir binaya geçiş yapalım. Artık bunun yanına başka bir bina yaparız. Bu yolu biraz uzatırım ben. Tekrardan uzatırım daha doğrusu. Videoda da uzatırım, belli olmaz benim işim. Öyle yapalım. Ee, bu videodan bugünlük bu kadar. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay.